Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda mercekler konusunu işleyeceğiz. Cisimlerin görüntülerini büyütme, küçültme özelliğine sahip olan su, cam ya da mika gibi saydam maddelerden yapılmış araçlara mercek adını veriyoruz. Mercekleri biz ikiye ayırıyoruz. İnce kenarlı mercekler, yani yakınsak mercekler ve kalın kenarlı mercekler, buna da ıraksak mercekler diyoruz. İnce kenarlı merceklere baktığımızda kenarları ortasına göre daha ince olan merceklerdir. Bu merceklerimiz cisimleri olduğundan daha büyük gösterir. Ve bu merceklerimizdeki cisimlerin görüntüsü düzdür. Görselimizde bir takvim yaprağını inceleyen bir şahsı görüyoruz ve elinde tuttuğu mercekle baktığında rakamların daha büyük olduğunu ve düz göründüğünü gözlemleyebiliyoruz. İnce kenarlı merceğin gösterim şekillerine baktığımızda az önce söylediğimiz gibi kenarları ince, ortası daha şişkin olan merceklerimiz. Ve ince kenarlı merceğimizi sembolize ederken de çift taraflı ok şeklinde sembolize ediyoruz. İnce kenarlı merceğimizin kullanım alanları nelerdir peki? Teleskoplar, mikroskoplar, dürbünlerde, fotoğraf makinalarında ve özellikle günlük hayatımızda belki de hepimizin oynadığımız büyüteçlerde ince kenarlı mercekler kullanılır. Ve ayrıca gözlerimizde oluşan, videomuzun sonunda değineceğimiz göz kusurlarında da yine ince kenarlı merceği kullanabiliyoruz. İnce kenarlı yani yakınsak mercekteki ışığın kırılmasına bakalım. İnce kenarlı merceğe paralel gelen ışınlar mercekte kırıldıktan sonra bir noktada kesişirler. Yani bir noktada toplanırlar. İşte biz bu noktaya ince kenarlı merceğin odak noktası diyoruz. Görselimizdeki animasyonda da gördüğümüz gibi paralel olarak ince kenarlı merceğe gelen ışık ışınları mercekten geçerken kırılıyor ve bir noktada toplanıyor.
İnce kenarlı merceklerdeki ışınların izlediği yolu buradaki görselimizde baktığımızda yine paralel gelen ışınların bir noktada toplandığını görebiliyoruz. Ya da alttaki görselimizde bir kuşa bir ince kenarlı mercek ardından bakan kişinin kuştan gelen yani yansıyan ışık ışınlarının mercekten kırıldıktan sonra bir noktada kesiştiklerini gözlemleyebiliyoruz. Yine burada da farklı bir görselimiz var. Farklı renklerdeki lazer ışınlarını ince kenarlı merceğe gönderdiğimizde ışınların bir noktada kesiştiğini görebiliyoruz. İnce kenarlı mercek konumuzda önem verdiğimiz ve hepimizin de dikkat etmesi gereken bir olaydan daha bahsedelim. Nedir bu olayımız? Ormanlık alanlara piknik yapmaya ya da gezmeye gittiğimizde bırakılan cam atıkları güneşli havalarda ışığı odaklayarak yangın riski oluşturabildiğini unutmayalım. Bu nedenle ormanlık alanlara cam atıkları lütfen bırakmayalım. Çünkü bu cam atıklar güneş ışınların gelme açısına göre bir mercek, ince kenarlı mercek görevi görüp ışık ışınlarını bir noktada toplayıp oradaki kuru yaprakları tutuşturabilir ve büyük orman yangınlarına neden olabilir. Merceklerimizin ikincisi olan kalın kenarlı merceğe baktığımızda ise kenarları ortasına göre daha kalın olan merceklerdir bunlar. Bu kalın kenarlı merceklerimizde cisimleri olduğundan daha küçük gösterir ve görüş alanı oldukça geniş olan merceklerimizdir. Kalın kenarlı merceğimizin kullanım alanlarına bakalım. Kalın kenarlı merceğimiz de yine projeksiyon cihazlarında, fotoğraf makinalarında, teleskopta, mikroskopta, araba farlarında, yine aynı şekilde göz kusurlarında, gözlük camlarında ve el fenerlerinde daha geniş bir alanı ışığı dağıtabilmesi için kullanılmaktadır. Kalın kenarlı merceğimizin gösterimine baktığımızda, kalın kenarlı merceğimizin başta söylediğimiz gibi kenarlarının kalın, ortasının ince olduğunu görebiliyoruz. Sembolümüz ise ters ok, çift taraflı ters ok şeklinde olmaktadır.
Buradaki görselimize baktığımızda da kalın kenarlı mercekteki ışık ışınlarının kırılmasını görebiliyoruz. Kalın kenarlı mercekler üzerlerine düşen ışık ışınlarını bir noktadan çıkıyormuş gibi dağıtarak kırarlar. Animasyonumuzda da gördüğümüz gibi gelen paralel ışık ışınları dağılarak kırılmış ve kırılan ışık ışınlarının da noktalı çizgiler ile ışık ışınlarımızın geldiği tarafta kesiştiğini görüyoruz uzantılarının. Bu da yine bizim kalın kenarlı merceğimizin odak noktasını oluşturuyor. Yani burada özetle kalın kenarlı merceğe gelen paralel ışık ışınları dağılarak kırılır ve yollarına bu şekilde devam ederler. Yine buradaki görselimizde daha net görebiliyoruz. Gelen ışık ışınları mercekte kırıldıktan sonra yoluna, mavi renkli olan ışık ışınlarımızdan bahsediyoruz, yoluna dağılarak devam etmiş. Yine burada dikkat edersek kuvvetli bir ışık ışınını merceğimize gönderdiğimizde üstteki görselimizde ışık ışınlarının bir noktada toplanarak kırıldığını ve yoluna devam ettiğini, ama alttaki görselimizdeki mercekte ise gelen paralel ışık ışınlarının dağılarak daha geniş bir alanda etki oluşturarak yoluna devam ettiğini görebiliyoruz. Peki göz bozukluklarının merceklerle düzeltilmesi nasıl oluyor? Göz bozukluklarına 6. sınıfta değinmiştik göz kusurlarımıza. Bunlardan miyop ve hipermetrop göz kusurumuz genellikle insanlarda fazlaca görülen göz kusurları ve bunların da düzeltilmesi mercekler sayesinde, yani kullandığımız, benim de kullandığım gözlük sayesinde gerçekleşiyor. Miyop göz kusuru görüntünün sarı lekede değil de sarı lekenin önünde oluşması sonucu ortaya çıkan bir kusur. Miyop göz kusuru olan insanlarda uzaktaki cisimleri net olarak görememe sorunu vardır. Ve bu sorunu biz kalın kenarlı mercekler kullanarak düzeltebiliriz. Yani görüntünün gözümüzde sarı lekenin üzerine düşmesini sağlamak için kalın kenarlı merceklerle yapılmış gözlükleri kullanıyoruz.
Hipermetrop göz kusurumuzda ise sarı lekenin arkasında görüntünün oluştuğunu görüyoruz. Yani sarı lekemiz üzerine düşmeyen görüntü bizim göz kusuruna sahip olduğumuzu bize gösterir. İşte hipermetrop göz kusuru da cisimleri, uzaktaki cisimleri görebilir fakat yakındaki cisimleri net olarak göremez. Yine biz bunu ince kenarlı mercekler kullanılmış olan gözlükler ile yine sarı lekeye tam olarak ışık ışınlarının düşürülmesiyle görüntünün oluşması sağlanıyor. Evet, mercekler konumuz da burada sonlandı. Hepinize teşekkürler ediyorum.